Dandik ajanlara abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay.
Evet, yeni bir videodan hepinize merhabalar dostlarım. Ben Dandiko. Arkadaşlar, bugün sizlere Bandicam'da oyun videosu çektiğinizde kasma sorunu nasıl giderilir bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorum milyon tane video izlediniz. Hiçbiri, yani eğer bu videoyu izliyorsanız hala sorununuz çözülmemiş, yani hala bir çözüm arıyorsunuzdur. Eğer sorununuz hala devam ediyorsa sizin çözümünüz bu videoda arkadaşlar. Eğer videodayken oyununuz kasıyorsa ya da oyun oynarken kasmayıp videoyu izlerken kasıyorsa sizin çözümünüz bu videoda arkadaşlar. Şimdi size yapacağımız şey Bandicam'ın ayarlarından arkadaşlar. Ama çok etkili bir ayar gerçekten. Ben de aynı sorunu yaşıyordum dostlarım. Siz de yani eğer bu sorunları yaşıyorsanız videomu izleyip bu sorunlardan kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Siz de kasmadan düzgün bir video çekebilirsiniz. Şimdi videomuza başlamadan önce ilk önce gidip alttan Discord'umuza gidebilirsiniz. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda üstte Bandicam yazısı yok. Eğer siz de Bandicam'ın cracklemek istiyorsanız, şu üstteki Bandicam yazısını kaldırmak istiyorsanız yorumlarda belirtin. Onun videosunu da çekerim dostlarım. Şimdi arkadaşlar size kasmama ayarlarını göstereceğim. Ben de sizin için, normalde ben de kasıyor. Bakayım bir şuradan videolarımdan. Ama bu kasmayan, kasan bütün hallerini silmişim arkadaşlar. Olsaydı size gösterirdim. Ama bu ayarları yaptıktan sonra size oyunda göstereceğim. Hiçbir kasma yok. Sizinki de emin olun benimki gibi olacaktır birazdan göstereceğim gibi. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şeyler. Video kısmına geliyoruz arkadaşlar. Video kısmından bakın burada formattan ayarlara tıklıyoruz. Biz kendimiz ayarlayacağız. Ben de arkadaşlar bu sorunu yaşarken bir sürü video izledim. Yani hepsini unutun arkadaşlar. Hepsini unutun. Sizin çözümünüz bu videoda. Şimdi çoğu videoda bunu MP4 yapın diyorlar arkadaşlar. Kesinlikle bunu AVI yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu AVI'de olacak. Dosya türü AVI. Boyutu tam boyut yapın arkadaşlar. Bu çok fark etmiyor. Tam boyut yap ama şöyle yaparsanız daha iyi olur. Ben yani bunu çok fark etmediği için yapmadım ama siz en iyi performans almak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bakın boyut var burada. Siz masa üstünüzde şöyle sağ tıklayın. Görüntü ayarlarına girin.
Şurada görmüş olduğunuz gibi ekran çözünürlüğü var. Burada 1920'ye 1080 var görmüş olduğunuz gibi. Önerilen. Siz de burada ne yazıyorsa onu yapın. En iyi performansı almak istiyorsanız. Mesela hatta ben de öyle yapayım şimdi. 1920'ye 1080 benimki. Şuradan boyuttan özeli seçiyorum ve altta da gördüğünüz gibi bir yer çıktı. 1920'ye 1080'di benimki arkadaşlar. Hemen 1080 yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi eğer mesela ben son oyuncuda video çekiyorum bazenleri canım sıkıldığı için veya böyle güzel bir an olduğunda oynadığınız oyuna ve bilgisayarınızın performansına göre değişir bu. Mesela benim bilgisayarım 8 GB RAM'ı var. Intel UHD grafik ekran kartı, 64 bit işletim tabanlı i5 işlemcili bir bilgisayar. Yani ortalama normal bir bilgisayar. Siz de böyle bir bilgisayarınız varsa ve Minecraft videoları çekeceksiniz, benimkinin tıpkısının aynısını yapabilirsiniz. Ama eğer mesela CS, CSGO gibi FPS oyunları çekecekseniz bunları biraz daha düşük ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi FPS'i 59 ayarladım ben. Çok da güzel oluyor. Şöyle 59 yapayım tekrardan. 59 yapıyoruz FPS. Kodek var ya, kodek kesinlikle buradan Motion JPEG yapın arkadaşlar. Kesinlikle Motion JPEG olsun. Kalitenizde buradan dediğim gibi siz test ederek yapın arkadaşlar. Test ederek siz kendiniz göreceksiniz bilgisayarınızın performansını. Ama ilk başta denemek için 83'e alabilirsiniz. Sizin de benim gibi bir bilgisayarınız var ise eğer. Kaliteyi de 83 yaptık. Dediğim gibi bunları arkadaşlar FPS'ten ve kaliteden oynayarak bulabilirsiniz. Diğer haricindeki bütün her şeyi benim gibi yapın. Burada kodek kısmı var. Kodek kısmını PCM yapın. Bakın kesinlikle PCM olsun. Orijinal formatta kaydet işaretli olmasına gerek yok. Kanallar stereo. Zaten iki tane var. Mono ve stereo. Stereo yapabilirsiniz dostlarım. Ve frekans var görmüş olduğunuz gibi. Frekans gördüğünüz gibi HZ yani hız oluyor bu. Bunu 48.000'e alın dostlarım. Ve tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi tamam oldu şu anda. Eğer bunlar sizde işe yaramadıysa arkadaşlar şurada hazır ayarlar var görmüş olduğunuz gibi. İlk bunları yapın arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra eğer videoyu deneyin. Eğer hala kasma problemleri devam ediyorsa hızlı ayarlardan gördüğünüz gibi nerede o? 60 FPS için ultra hızlı ayarlar var. Bunu alın arkadaşlar. Bir de böyle deneyin. Ama şu anda ben bozmayacağım kendi yaptığımız ayarları. Onun haricinde şöyle zaten FPS'inizle alakalı.
Bir şey olmaz. Şöyle yani aynen başka bir şey yok arkadaşlar. Bunları yapmanız lazım. Şimdi arkadaşlar isterseniz oyun videosuna geçelim. Şöyle oyun kaydını alacağım. O yüzden bu videoyu durduruyorum şimdi. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda oyundayım arkadaşlar. Normalde benim bilgisayarımda şu anda ben oynarken abi çok yani hiç hareket edemiyordum bile. Ve şu anda benim arkada Discord falan da açık. Siz bütün uygulamalarınızı kapatıp arkadan sadece video programı ve oyununuzu açık yaparsanız kasma sorununuz tamamen geçecektir arkadaşlar. Şöyle hemen birazcık oynayalım. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda bayağı bir kasıyordu normalde. Hemen. Zaten böyle adamın yanına yakınlaştığım zaman falan şu anda bilgisayar ölüyordu resmen arkadaşlar. Videoyu durdurmak zorunda kalıyordum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yani bayağı bir oynuyorum arkadaşlar. Siz dediğim gibi arkadaki uygulamaları kapatarak da şey yapabilirsiniz. Allah, ifşa olduk. Kesinlikle oraya sansür koyacağım. Kimse anlamayacak. Hakkını helal et kardeşim. <laughs> Neyse arkadaşlar, bizim amacımız oynamak değil. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde oyunumuz kasmıyor arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapıp kasma sorunuzu giderebilirsiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.